Aralık şeyde Ağustos'ta tepişmeye başladılar. Noel'de eve döneriz hepimiz muzaffer olarak. Ya zor döndünüz. Dört sene, beş sene rezalet böyle.
Hayal oydu. Evet.
Ondan sonra efendime söyleyeyim, olmadık hastalıklar açığa çıktı, kafa hastalıkları.
Hmm.
O şey, o dayanacak bir cephe değil o siper savaşları falan.
İnsanların psikolojisi bozuldu.
Düşünsene dört sene herif Marne cephesinde çukurun içinde. Yani Fransa'nın çok eroik ve çok sabırlı bir dönemidir o. Ondan sonra ikinci harpte Fransa'nın bu kadar kolay teslim olmasını izah ediyor.
Evet.
yirmi yıl içinde toplum kendine gelemez Fransızlar gibi bir toplum, evet.
Gelemez. Harbin, harbin sonuçları, maliyeti, bedeli.
Çok kötü. Harbin sonuçları eskisinden beter.
Tabii.
Yani bir influenza çıktı, İspanyol gribi.
Tabii.
Ee, sivil halkı harp sırasından daha çok tahrip etti nüfus